Evet arkadaşlar, Afyon'da şimdi bir yere geldik. Böyle göl gibi. Bayağı 4 aile falan varız, kalabalığız. Size birkaç bir şey göstermek istiyorum. İlk insanların nerede yaşadığına dair. Hem hafta sonu hem bir tane böyle video sallayayım dedim. Şöyle bak, şimdi bir tane mağara tarzı bir yere gidiyorum arkadaşlar. Burası böyle, burada ateş yakmışlar. Bunu çeviremiyor muyum kamerayı? Çeviremiyorum. Bak şöyle bir yerler var mesela, raf gibi. Raf tarzı. Burası bayağı alçak yani. Şuradan geçerken mesela kafamı falan çarpıyorum, şöyle eğilmem gerekiyor. Yanımda Enis var. Enis, videoya gelmek ister misin? Git git o zaman. Şimdi bir tane daha bir şey göstereceğim. Burası da şöyle bir mağara demeyeyim de hani burayı oymuşlar mı, ne yapmışlar? Burası işte biraz kötü kokuyor. Buralarda yine şöyle mesela oturmaya tarzı raf gibi yerler var mesela. Şöyle göstereyim. Şöyle şu şekil. Hani şöyle yankı da var doğal olarak, yankı da var burada abi. Yine buralarda şu tarz raf tarzı yerler var. Aralara eğlenceli videolar da koyacağım. Benim pederle alakalı. Onları da izlersiniz. Şimdi burada keseceğim videoyu. Daha eğlenceli yerlere mellere gittim mi başlatırım. Şöyle göstereyim tekrardan. Görüşürüz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu geldiğimiz yerin üstüne çıktım. Şurası bayağı büyük. Şöyle bir göstereyim isterseniz sizlere. Şöyle yani az önce mağara vardı. O mağaranın üst tarafına çıktım. Olduğumuz böyle şöyle bir göstereyim. Şu şekil bir yerdeyiz. Ve şu taşı size göstermek istiyorum. Gerçekten ilginç bir taş. Şöyle bir göl var. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi bir ateş yaktık. Onu size göstermek istiyorum. Mangal yapacağız. İşte şu şekil. Şöyle bir şey aldık abi dışarıdan bak. Şöyle gözüküyor. Altında fitili var abi. Yakıyorsun fitilini, mis gibi yanıyor. Çok güzel. Gölün yanına da geldik. Şimdi olta falan atacağız bakalım. Balık falan gelirse onları pişireceğiz. Bir de yanımızda bir şeyler var. Onları da pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yine değişik bir yere geldik. Ben mesela şöllerim burada var. Güzel bir yerler var burada. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Şöyle değişik değişik taşlar. Şöyle değişik değişik taşlar var. Şöyle bakın işte. Bakın çok güzel bir yer.
Evet arkadaşlar, yine dağ keçiliğini kullanarak değişik bir yere çıktık. Şöyle göstereyim. Burası gerçekten çok cenabet bir yer yani. Yer zaten toprak. Şöyle göstereyim mesela, yersi bildiğin toprak abi. Şu şekil. Bayağı güzel ya. Gerçekten güzel yani. Ve burada aşağıya doğru inen bir, şöyle bakıyorum abi. Bak. Aşağıya doğru inen bir merdiven, ufalanıyor, ufalanıyor taşlar. Böyle bir yer var abi. Birazdan oraya da ineceğim. Oraya indikten sonra devam ettireyim isterseniz. Çünkü tutunmam gerekiyor her yere. Ki ölmeyeyim. Evet. Evet arkadaşlar, şu an o gördüğünüz yere geldim. Şöyle göstereyim bakın, hani bildiğiniz buradan alt taraftan şöyle merdiven yapılmış. Şöyle çıkmaya çalışacağım da elimde telefonla hiç olacak gibi değil. Şuraya bir çıkayım isterseniz de. Şuraya bir çıktıktan sonra tekrardan videoyu devam ettireyim. Çünkü en tepeye kadar çıkmam imkanı pek gözükmüyor. En azından denerim. Oradan devam edelim isterseniz. Arkadaşlar şimdi yukarı geldim. Daha fazla zorlamak istemiyorum hani bir siklik olmasın diye ama şöyle bakın, bu senin göründüğü yer. Telefonu düzelteyim. Bu senin gözüktüğü yerden buraya kadar çıktım. İşte daha fazla da çıkabilir miyim bilmiyorum çünkü bayağı dik, hani bildiğin duvar gibi burası ama eskiden merdivenmiş ve gittikçe böyle oradan insanlar üst tarafta yaşamak için çıkıyorlarmış. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle etlerimizi çeviriyoruz. Sucuklarımızı. Hatırlarsanız mangalı yakmıştık. Zaten izlediniz az önce. Şimdi de bu anasını tutamadım ha. Sucukları çeviriyoruz. 3-5 köfte de pişirdik. Oğlum siz izliyorsunuz değil mi bakın? İzlemiyorsanız ayıp yani. Oh. Piştikten sonra da şuraya koyacağız. Burada ne var? Burada doğru. Burada başka bir bok yok. Evet. Şöyle çevirelim. Yerken de belki videosunu atarım, belki atmam. Evet arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yedik. Ortam bakın şöyle arkamda gördüğünüz gibi bayağı kalabalığız. Yemeğimizi yedik işte şu an. Toplanıyoruz yavaş yavaş. Biraz da takıldık. Gerçi bayağı takıldık. Yemek yediğimden 3 saat falan geçti. Yavaş yavaş toplanmaya başladık. Tekrardan konakladığımız yere gittikten sonra orada da videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Böyle işte. Bu arada arkadaşlar bugün 29 Ekim, yani herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Buradan da bunu söylemek istedim. Görüşürüz. Videoyu orada bitireceğim. Evet, birkaç bir şey söylemem gerekiyor video hakkında. Öyle. Evet arkadaşlar, bugün şu an yine güzel bir yerde durduk ve indik. Size oraları göstermek istiyorum. Şöyle bakın abi, gerçekten çok güzel bir yer. Şöyle göstereyim.
Şurada arabaları çektik abi. Şimdi alt tarafa gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu an karşıdan karşıya geçiyorum. Bakın arkamdan araba geliyor. Şu an birkaç bir yer daha var. Böyle güzel taş, daş. Onları da göstermek isterim sizlere. İnşallah kayıp kafamı yarmam. Hoppala, evet geldim. Şöyle bir göstereyim abi size. Evet bu. Bu şekil. Şöyle. Evet böyle arkadaşlar. Frig Vadisi. Gözüküyor mu yazı? Gözükmüyor. Neyse. Evet, Frig Vadisi arkadaşlar. Böyle başka bir gelişme olduğu zaman sizi haberdar edeceğim.